Hamdolsun.
Sağ olasın Karayebe.
İkiniz de gayet iyisiniz.
Şükürler olsun.
Ama bu vakit pek mühimdir. Sen de bilirsin Malhun Hatun. Kendine de yavruna da mukayyet olasın.
Doğru dersin ya. Daha temkinli olmakta fayda vardır.
O vakit sen az daha dinlen. Ben de şu şifa çadırlarına bir bakayım.
Sağ olasın Karayebe.
Karebe. Malhun. İyisin ya.
Ben sizi yalnız bırakayım beyim.
Ha. Malhun.
Osman'ım.
Malhun. İyisin ya.
İyiyim ya. Osman'ım. Kara günlerin içinde ak günlerin muştusu verilmiştir.
Yoksa gebe misin?
Gebeyim.
Sahi mi? Esra mı dersin? Oy maşallah. Oy maşallah. Bu ne güzel bir muştu. He? Malhun. Oy Malhun. Oy. Malhun. Oy şükürler olsun. Şükürler olsun. Oo. Bunca haber aldım. Bunca badire atlattım. Ama hiçbiri bunun zerresi kadar sevindirmedi. Ama şükürler olsun. Rabbim sağlıklı, sıhhatli kucağımıza almamızı nasip etsin.
Amin Osman'ım. Amin.
Daim yüreğimize sevinç katsın. Şimdi bir evlat daha gelir dersin ha? O vakit yurdumuz bize dar gelir. Yeni fetihler lazım. Malhun, bu gece inşallah Köprühisar'ı fethedeceğiz.
İnşallah Osman'ım. İnşallah.
İnşallah ya.